Vergi adil olmalı. Her vatandaştan ödeme gücü ilkesine göre alınmalıdır. Verginin ödenebilirlik ilkesine uygun olması gerekir. Fiyat istikrarı psikolojik ve pozitif tatmin duygusunu devam ettirir. Vatandaşa bütçe yapma alışkanlığı kazandırır. Devlete sahip çıkma ve takım olma duygusu kazandırır. Fiyat istikrarsızlığı vatandaşı tatminsiz ve bütçe yapamaz hale getirir. Vatansever ve empati yapabilen bir vatandaş olmasının önündeki en büyük engeldir. Yani bugünkü vergi ve maliye politikası milli kaynaşmanın önündeki en büyük engeldir. İdare anlık, şeffaf olmalı, sivil sosyal kurumların gönüllü denetimine açık olunmalı, kamu hizmetleri tarafsız ve yaygın olmalı, müteşebbis eğitimli ve dürüst olmalıdır. Eğitim beşikten mezara devam etmelidir. Nasıl ki anne sevgisi bazen öldürürse devletin hizmet aşkı, vatandaş ve vergi sevgisi de bazen öldürür. Gereksiz müdahalelerden kaçınılmalıdır. Devlet ne kadar görünüyorsa o ülke o kadar kötü idare ediliyordur demektir. Ayrıntılara ekrandaki kitaptan ulaşabilirsiniz.